Herkese yeni bir Euro Truck Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, karşınızda güzel yine ee, markasını unuttum yine ama o sesi güzel olan otobüslerden birisiyle karşınızdayım. Yolculuğumuz İskenderun'dan ee, Suriye taraflarına olacak. Yani Lazkiye'de muhtemelen bitirmeyi düşünüyoruz. Haritamız şu şekilde, size de göstereyim. Bir yandan da göstermiş olayım. Şu şekilde bir rotamız var. Bu rotayı gideceğiz. Bu arada modlara Discord adresimden ulaşabilirsiniz. Discord'da paylaştım. Zaten e, muhtemelen ha bu modları da otobüs modlarında açıklama kısmına koydum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Steam atölyesinden abone olursa olarak otomatik olarak indirir. Otomatik olarak da güncellenir vesaire. Şimdi arkadaşlar, videoma ilk defa geldiyseniz, kanalıma ilk defa geldiyseniz e, abone ol, abone olarak beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu çok önemli. Ve yorumlarınızı ve beğenilerinizi, önemli olan beğeniler, haberiniz olsun yani, beğenmeniz gerçekten önemli. E, destekleyebilirsiniz, teşvik edebilirsiniz. Şöyle İskenderun'dan Antakya, Lazkiye'ye doğru bir yolculuğumuz olacak. Oradan da aşağılara doğru artık yavaş yavaş gideceğiz. Türkiye sınırını bugün geçer miyiz bilmiyorum. Hani bakalım, videonun durumuna göre bakacağız. Şöyle güzel bir start verelim. Aracın sesi falan efsane, biliyorsunuz zaten. Efsane bir ses var araçta. Oy. Efsane efsane. Evet, fark ettim ki çok açık. En sonki konvoydaki aracın sesi biraz fazlaydı. Motor seviyesini, ses seviyesini birazcık düşüreceğim abi. Çok fazla da benim sesim üzerine çıkmasını istemiyorum açıkçası. Şimdi çıkışta direkt karşıya gideceğiz. Direğe vurmadık değil mi? Buraya da vurmadık. altı vites güzel bir otobüsümüzle yolculuğumuzu yapacağız. Dediğim gibi İskenderun'dayız. ProMods'ta da sonradan eklenmiş olan bir bölgeler burası. En son ProMods güncellemesiyle geldi. Bilginiz olsun. Oynamak isterseniz de ProMods'u indirip oynamanız e, gerekiyor. Araçlar çok gerçekçi e, ve güzel bir hissiyatı var. Umarım, tekrardan söylüyorum, kendi sesimin üzerine çıkmaz. Ama güzel güzel bangır bangır da size bir egzoz sesi dinletmek istiyordum açıkçası. Yolları çok güzel olmuş bu tarafların. Hiç gitmedim. İlk defa gidiyorum ben de videoda sizle. Ee, daha önce oynayan arkadaşlardan izlediğim kadarıyla ya da anlatılanlara göre ilk izlenimlerim gayet güzel.
Odayı az kalsın var ya üstümüze, üstümüze çıkacaktı bak. Ben size söyleyeyim. Evet, sesi bir tık daha kısacağım. Yine içime sinmedi ya. Ana ses seviyesini doğrudan düşürelim. Aynen, şimdi yeterli bir düzeye gelmiştir. Efsane ya, bu retarder tuşunu her seferinde ayarlamayı unutuyorum. Belen'e geldik. Tabi buralarda çok fazla şehirler koyulmamış. İzlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Ee, birazcık ileri atayım. Kendimi de ileri çekeyim. Vurmayalım da. Ama yolları çok tatlı olmuş. Yani bildiğin Anadolu'da geziyor musun gibi ya. Efsane. Çok fazla nefes sesimi duyduğunuzu, duyduğunu söyleyen arkadaşlar var. Ona da bir türlü çare bulamadım. Pop filter falan alacağız belli ki. Biraz şöyle yapalım. Heh, şuradan da alır sesimi, ne olacak? Bildiğin Hatay tarafındayız ya. Buyur. Şuralarda Amanoslar falandır, Allah bilir. Devamıdır. Ya bu araçlar çok güzel ya. Şu mod çıksın bakalım. dbus World'un haritası çıksın. Bakalım daha nasıl videolar yapacağız. Daha nasıl yolculuklar yaşayacağız. Daha neler gelecek başımıza. Hepsini test edeceğiz abi. Antakya, Kırıkhan, Akıncılar. Devam. Hmm, Akıncılar'da bir ilçeymiş. Girdik. Buradan da selam olsun tüm Akıncı'daki arkadaşlarımıza, Hatay'daki arkadaşlarımıza, İskenderun'daki arkadaşlarımıza. Yorumlara hepinizi bekliyoruz. Muhakkak gelin bakalım, yorumlara kendinizi belli edin. doksan kilometre sınırımız var ama saat on bir bu arada. Ya bu otobüsün her şeyi çok güzel abi. Omsi'den alınma ya. Lan sesler falan da oradan alınma hep. Muazzam yani. <coughs> Tıkanmışız abi, hayırdır? Polis amca sen devam et. Burası Türkiye. Yol almazsan gidemezsin. Efsane ya. Abi çok güzel ya, bu sesler falan var ya. Deli eder adamı. Ara gazlarına hele. Gidelim bakalım. Yavaş yavaş Türkiye'den bu, bu yakadan çıkacağız. Bu yak- yol çok hoşumuza giderse eğer e, ilerleyen bölümlerde bir de dönüşünü yaparız bunun. Tabi İsrail falan hepsini gezeceğiz yani. İsrail vardı galiba değil mi? Vardı. Suriye özellikle çok merak ediyorum. Tabelalarda sürprizler varmış. Spoiler olmasın. Harbiye, Lazkiye. Devam. Normal tırda süreceğiz bu yollarda. Hep otobüs değil. Ama otobüsü sevdiğimiz için, e, keyifli olduğu için kullanıyoruz. Harbiye'ye gelmiş bulunuyoruz bu arada. Selam olsun arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz şehirlerin herhangi birinde arkadaşlarımız varsa, izleyenlerimiz varsa. Tabii siz de kendi memleketlerinizi yazın bakalım gelmemizi istiyorsanız. Ona uygun modlar bularak gelmeye çalışırız. Bakalım yoğunluk olursa eğer. Sollama yasağı var kardeşim. Geçemiyorum. Dua et ki geçemiyorum. Efsane ya. Var ya buram buram otobüs sesine doydunuz bu video. Çok güzel oldu. Abi göremiyorum ki ucunu. Ah keşke çıksaymışız ya. Çıksak geçmiştik. Ah be. Güzel gidiyorduk da son dakika vurduk yani adama. Özür dileriz, ne yapalım, yapacak bir şey yok. İleride Türkiye sınırından çıkacağız. Muhtemelen Lazkiye öteki tarafta mı kalıyor? Lazkiye'yi geçtik mi ya da? Geçmedik, ben Lazkiye'ye kadar yapmıştım. Allah Allah, garip. Bakarız, çözeriz abi. Gerekirse de geçeriz birazcık. Aa, sınır kapısına geldik galiba abi. Kamyonlar, otobüsler bu tarafta. Yo, otobüsler normal araba yolundan geçecek. Bizimkiler bunlar.
Babacım çıkana izin verin zaten. Oo, kulağım nasıl çınladı. Biraz yakınlaşmamız gerekiyor bunların çalışması için. Yoksa burası kapalı mı abi? Yo, açık. Biraz çarpalım bakalım. Neden böyle oldu? Beni mi inceliyorlar anlamadım ki. Yok baba, bizi açmıyorlar kapıları. Biz de F dokuzla geçeriz. Yapacak bir şey yok. Özel yeteneklerimizle, güçlerimizle geçeriz. Hadi dayı. Vallahi geçtik ama yani. Garip. Acaba tır yerine mi geçiyoruz biz şu anda? O da olabilir. Belki ondan dolayı açılmamıştır. Aha. Welcome to Suriye. <laughs> Suriye'ye hoş geldiniz kardeşim. Bayrak mayrak her şey ortada. Artık bundan sonrası savaş bölgesi biliyorsunuz arkadaşlar. Suriye'de büyük bir savaşın eşiğinde. Eşiğinde değil artık içinde. Ee, neyse o konulara girmeyeceğim hiç. Lazkiye Suriye tarafındaydı. Tamam. Hatırladım. E güzel, o zaman yapacak bir şey yok. Şu kolçağı birazcık indireyim abi. Ama haritası, doğası falan benzetmişler. Çok iyi olmuş yani. Gayet güzel yapılmış. Umarım devamı da gelir yani. Böyle e, özellikle bizim tarafımızda işte Gaziantep, Şanlıurfa oraları falan yaparlar. Onun da alt taraflarını yaparlarsa çok daha tatlı şeyler ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Fizik modu da kurulu. Çok tatlı bir fiziği var şu anda otobüsün. Efsane. Latakia. Evet, resmi olarak Türkiye sınırına, aman Suriye sınırına girdik. Artık Suriye topraklarındayız. O ne lan, tabelaya ateş etmişler. Vayda, mermi izleri falan var. Polisi de bir farklı. ÖSO'yu yapmış olmalılar. Yani savaş. Acaba şehirdeki modeller nasıl? Yani savaş görmüş bir şey mi acaba, şehir mi? Onu merak ediyorum. Latakia yani Lazkiye'ye gelmiş bulunmaktayız. Hani son durağımız burasıydı. Lazkiye'nin içerisi camiler var. Eski yapılar, bin-, harabe yerler falan var ama öyle ee, tabii binalar eski, onu söyleyeyim. Ama böyle bombalanmış binalar falan da göremiyorum. Yani şu anlık yok. Belki modelini bulamamışlardır. Belki de uğraşmak istememişlerdir yani. O, o konuyu bilemem. Supse diye bir yer var. Her yerde ÖSO var lan. Bunların polisleri her yerde. Sivil vatandaşları falan. O ne la? Arabalara bak. Aa, polisi kırmızıymış herhalde. Anladığım kadarıyla. Aa, Türkiye bayrağı falan var bak. E tabi barış getirdik, şey getirdik. Sanki bu göbeği bu burayı bir yerden anımsayacak gibiyim de. E, sağdan devam edelim biz. Şurada keşfetmediğimiz yerler falan var. Onlara bir gidelim. Güzel, müsait bir yer bulursak da park edeceğiz aracımıza. Ama güzel olmuş şehir yani. Renault bayisi. Keşfetmiş olduk. İleride bir tane daha var. Orası ne bayisi acaba? Ya da dinlenme yeri falan mıdır? Aynen, burası da servis galiba. İşçi bulma kurumuymuş aynen. Bizi ilgilendirmiyor. Şöyle bir iki tur daha atalım. Lazkiye'nin dışına doğru çıkalım.
Türkiye'ye soldan gidersiniz diyor. Vay be. Ne oldu ki? Vallahi bir şeyin üstüne çıktık ama az önce. Olur öyle şeyler. Otogarı falan yok mu buranın ya? Halep'e doğru giden yol soldanmış. Tabi Halep'e gidiliyor mu lan acaba? Muhtemelen gidilmiyor. Dur bir deneyelim. Allah. Tabi bu yani bunu yaşamasaydık bir eksiklik olduğunu söyleyecektim ben. Hadi devam et. Yani bir yere vurmasaydık bu işte bir terslik var diyecektim. Cami var solda. Evet, Halep yolu kapalı. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda burayı da açacaklardır diye düşünüyorum. Burayı kesinlikle açarlar. İleride sağa giriliyorsa oraya bir girelim abi. Exoman diye bir yermiş. Neyse artık. Şirkettir muhtemelen. Kapısı da otomatik açılıyor mudur? Evet, açılıyor. Uçak mı geçti? Ne uçağı o? Garip. Savaş uçağı falan sandım. Heyecanlandım bir an. Korkutayım mı? Tırstı. Biz de bir nevi mal getirmiş olduk. Çünkü buralara gelen arkadaşlar gelmemesi gerekiyor. Yani buralar savaş bölgeleri. <laughs> Neyse. Ee, asker değilseniz eğer. Arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Ee, kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. Ee, açıklama kısmındaki linklerden modlara ulaşabilirsiniz. Promosu zaten herkes biliyordur yani Euro Truck oynayanlar. Ee, bilmeyenler de bilenlere anlasınlar artık. Discord'a gelerek de aynı şekilde arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Bizim Discord'da ProMods'un nasıl kurulduğunu ya da ProMods'un ne olduğunu bilen insanlar var. Onlardan da yardım alabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarınızı, özellikle beğ- beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek. Hoşça kalın.